Arkadaşlar merhaba. Bugün Valorant indirdik. Ama anlayamadım. Valorant indirmeye çalıştım. Olmadı. Yani şu an 51'de. <laughs> Saçıma bakın. Yeni yaptım. Çok kötü gözüküyor. Yarın okula böyle gideceğim. Ama saçımı kapatarak gitsem. Aa, aman beklemede kalın siz. Valorant belki oynayabiliriz. Atabilirim. Şu an 2'de. Bak siz gelince bu hemen hızlanıyor. Neydi? 35'ten 52'ye geldi. Şimdi ben anlayamadım bir anda siz kayda alınca. Şimdi bakıyoruz işte. Bay bay. Beklemede kalın.